Bu bölümde Rothschild ailesinin Bordo şarabı işine girişlerinin hikayesini ve 2. Dünya Savaşı'nda Rothschild ailesinde gerçekleşen ölümü konuşacağız. Çok enteresan etiketlere sahip yine Rothschild'lere ait bir şarap markasını ve onu nasıl sevdiklerimiz için özel gün hediyesi olarak alabileceğimizi de öğreneceğiz. Sevgili dostlar, tekrar hoş geldiniz. Bu bölüm ilk sanal seyyah videosunu paylaştıktan sonra seslendirdiğim ilk bölüm olacak. Aradaki diğer iki bölümü yayından önce seslendirmiştim. O yüzden sizlere kanala gösterdiğiniz ilgi, yorumlarınız ve videoları sevdiklerinizle paylaştığınız için teşekkür etmek ancak bu sefere nasip oldu. Affedin. Bu seriyi hazırlamak bana çok keyif veriyor ama bu şekilde izlendiğini, takdir edildiğini görmek ve sizlerden de bir şeyler öğrenmek beni daha da çok mutlu ediyor inanın. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun, iyi ki varsınız. Dilerseniz şimdi Bordo şaraplarını ve Rothschild'lerin bu alandaki etkilerini incelemeye devam edelim. Önceki bölümde bahsettiğimiz ve İngiltere'den gelip Chateau Mouton'u satın alan Nathaniel Rothschild'in Mouton şaraplarına gösterdiği ilgiyi maalesef oğlu James Nathan göstermiyor. James Nathan'ın oğlu Henry de Rothschild de aynı durumda. Ama Henry ile birlikte Rothschild ailesinin finans ekseninde dönen hayat tarzlarının değişmeye başladığını görüyoruz. Çünkü Henry benim gibi bir tıp doktoru ama hiçbir zaman doktorluk yapmıyor. Onun yerine André Pascal, Charles de Fontaine gibi nom de plume'lar yani mahlaslar ile oyun yazarlığı yapıyor. Büyük büyük babasından yıllar sonra ailede şaraplara hakiki bir merak saran oyun yazarı Henry'nin oğlu benim favori Rothschild'im diyebileceğim Baron George Philippe de Rothschild'den bahsedeceğim şimdi. Henry gibi oğlu Philip de oyun yazarlığı ve senaristlik yaptı. Aynı zamanda o bir şairdi ve film yapımcılığına da soyundu. Rothschild ismini kullanmadan George Philip ismiyle araba yarışçılığına merak sardığı yıllarda sadece Bugatti sahiplerinin katılabildiği Le Mans ve diğer yarışlarda önemli başarılar kazandı. Tabii başarıları ve göz önünde oluşu arttıkça kullandığı mahlasın etkisi yitmeye, Rothschild ismi görünürlük kazanmaya başlayacakken yarışmayı bıraktı ve bizim konumuza şarap yetiştiriciliğine geri döndü. Şimdi bu adam neden bunca farklı şeyle uğraşmış diyebilirsiniz. O uğraşmasında biz mi uğraşalım canım kardeşim? Adam Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisinin tepesinde doğmuş zaten. Sahi neydi bu Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisi diyenler için Maslow'un piramitini hatırlayalım. En altta fiziksel ihtiyaçlar, üstüne güvenlik ihtiyacı, onun üstüne ait olma ve sevgi ihtiyacı, akabinde değer görme, saygınlık ihtiyacı, en üstte de kendini gerçekleştirme yer alıyor.
Kişi hayatı boyunca ne zaman bunlardan birinde eksiklik yaşasa piramidin o seviyesine geriliyor. Mesela dünyanın en zengin kişisi olsanız da sağlık elden gitti mi geri kalan hiçbir şeyin öneminin kalmaması gibi. Aslında Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman bunu çok güzel özetlemişti, değil mi? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Kanuni gibi biraz da çapkın olan Philip, yaşadığı bu hızlı hayattan uzaklaşıp zaten 20 yaşından beri başında olduğu Mouton şaraplarını daha iyi bir noktaya taşımak için zekasını ve yaratıcılığını konuşturmaya başlıyor. Öncelikle Mouton'da üretilen tüm şarapların tamamının buradaki Mouton şatosunda şişelenmesini kararlaştırıyor. O zamanlar diğer üreticiler kendi şaraplarını şatolarında ürettikleri gibi önemli bir kısmını da dışarıdaki şaraphanelerde şişelettiriyorlardı. Şarapları kendi denetiminde tek elden şişeleterek kaliteleri konusunda gerekli standartı yakalamayı hedefliyor Philip ve bunu başarıyor da. Tabii diğer büyük şatolar da onun izinden gidiyor zamanla. Monsieur Philippe 1932'nin hasadından memnun olmayıp bu Chateau Mouton ismine layık bir şarap değil ma chérie dediği şarapları Mouton Cadet ismiyle şişelettiriyor. Cadet, kadet, Fransızca ve İngilizce'de hem askeri öğrenci hem de yaşı daha küçük olan henüz olgunlaşmamış erkek ya da kız çocuk demek. Ancak bu ufak Mouton Bordeaux'un en başarılı markası oluyor. Öyle ki sonraki senelerde Mouton Cadet üretebilmek için etraftaki bağlardan üzüm satın almaya başlıyor Baron Philippe de Rothschild. Sonrasında da direkt bağları ve diğer şatoların bazılarını satın alıyor. Para mevzu değil nasılsa efendim. 1930'ların sonlarına geldiğimizde Mouton'da üretilen şaraplar dünyada müthiş nam salıyor ama hala Chateau Mouton 1855 Bordeaux şarap sınıflandırmasına göre ikinci büyüme grubunda yer alıyor. Philip'in bunu değiştirmek yönündeki çabaları araya İkinci Dünya Savaşı'nın girmesiyle birlikte sekteye uğruyor. Daha önce bahsettiğim gibi Yahudi olan ailenin büyükleri Fransa, Almanya tarafından işgal edildiğinde İsviçre'ye kaçıp canlarını zor da olsa kurtarıyor. Ancak hem Paris'teki malikanelerine hem Bordeaux'daki şaraphanelerine el konuluyor ve yağmalanıyor. Philip 1940'ta Vichy rejimi tarafından Cezayir'de tutuklanıyor ve Fransa'dan izinsiz ayrıldığı iddiası ile Fransız vatandaşlığından çıkartılıyor. Vichy rejimi Almanların Paris'i işgali sebebiyle işgal altında olmayan güneydeki Vichy şehrinde kurulan geçici Fransız yönetimidir diye bir parantez içinde belirtelim burada. Vatandaşlıktan atılmış olan Philip 1941'de serbest kaldıktan sonra İngiltere'ye geçip ilk bölümden hatırlayacağınız General Charles de Gaulle'ün Özgür Fransa ordusuna katılıp Fransa için savaşa giriyor.
Daha sonra buradaki hizmetlerinden ötürü de Fransızların meşhur Croix de Guerre yani Savaş Haçı madalyasını alıyor. Savaştan döndüğünde kızının kurtulduğuna sevinse de Gestapo tarafından yakalanan ve sadece kadınların tutulduğu Ravensbrück toplama kampına gönderilen eşi Elizabeth'in öldüğünü öğreniyor. Elizabeth, Nazilerin yaptığı Yahudi soykırımı sebebiyle Rothschild ailesinden ölen tek kişi olarak biliniyor. Savaştan sonra Almanlar tarafından tahrip edilen bağlarını, şatolarını ve hayatını düzene koymaya çalışan Philip, 1950'de Chateau Mouton'u yeniden şarap üretebilir hale getiriyor. Bu arada yine inovatif pazarlama dehasını kullanıyor ve Chateau Mouton etiketlerinde her yıl ayrı bir sanatçının eseri yer almaya başlıyor. Bunlar içerisinde kimler yok ki? Salvador Dali, Jean Miro, Pablo Picasso, Marc Chagall ve hatta Andy Warhol. Philip'in Mouton bağları ve Chateau Mouton için bir ömür boyu sürdürdüğü çabalar ve bunlara eşlik eden lobi faaliyetleri 1973'te meyvesini veriyor ve Chateau Mouton 1855 Bordeaux şarap sınıflandırmasındaki yerini Premier Cru birinci büyüme grubuna taşıyor. Rakiplerinin ve bazı şarap kritiklerinin itirazlarına rağmen yine azmin ve dirayetin getirdiği bir başarı öyküsüne şahit olmuş oluyoruz biz de. Demiştim ya 1973 etiketlilerin yeri bende ayrı diye. İşte hem bu sebepten hem de benim tattığım ilk yüksek kalite Bordeaux şarabı olmasından kaynaklanıyor bu durum. Bir 10 sene kadar önce Zürih'e yaptığım bir seyahatte İsviçre'de yaşayan ve Rothschild'lerle organik bağları bulunan bir ahbabım ikram etmiş ve bana bu az önce bahsettiğim hikayenin daha uzun halini aktarmıştı. Bana da bu öyküyü keyifle dinlerken şişenin üstündeki 1973'te vefat eden Picasso'nun ve hem ona ait olup hem de ona adanan eserini incelemek ve altındaki Fransızca yazıyı anlamaya çalışmak düşmüştü. Premier je suis, second je fus, mouton ne change. Birinciyim ben, ikinciymişim önceden, mouton değişmez. Böylece 120 yıl öncesinde Nathaniel Rothschild'in içinde kalan ukdeyi büyük torunu Philip doldurmuş oluyordu. Philip'in şarap ve iş dünyasındaki ustalığını 1978'de Kaliforniya Napa Vadisi'nde Amerikalı ünlü Robert Mondavi ile ortaklaşa kurduğu Opus One şaraplarında da görüyoruz. Amerika'da 136 dönümlük alanda yetiştirilen Fransa Bordeaux bölgesi üzümlerinden üretilen bu şarap da dünyanın sayılı lezzetleri arasında yerini koruyor. Opus One'ın şaraphanesinin modern mimari güzelliği de bence gidilip görülmeye değecek cinsten. Wine is born, then it lives, but it never dies. In man it lives on.
Baron de Philippe. Şarap doğar, sonra yaşar ama asla ölmez. İnsanın içinde yaşamaya devam eder diyen Baron Philippe Rothschild Ocak 1988'de bu dünyadan göçer. Mouton işlerini kızı Philippe'in devralır. İlk işi de 1987 Chateau Mouton rekoltesini babasına adamak olur. Evet efendim, Bordo şarapları ile Rothschild ailesinin ilişkisinin öyküsü kısaca böyledir. Bu arada bu şaraplar elbette diğerlerinden pahalı olsa da genel olarak evi, arabayı sattıracak kadar da pahalı değildir. Özel okazyonlar için, pardon okazyon kötü bir kelime, occasion, özel günler için alıp kenara koyabilirsiniz. Mesela bahsettiğim 1973 Chateau Mouton'u bile ortalama 400-500 euro civarında bulabilirsiniz. Bunun için online satış ve açık arttırma siteleri de var. Hatta alın size şık bir yıl dönümü hediyesi. Bir sonraki yıl dönümünüzde, belki de sevgililer gününde ya da doğum gününde sevdiceğinize hoş bir sürpriz yapmak istiyorsanız, hayatı birlikte göğüslemeye başladığınız yılın ya da sevdiceğinizin sevdiği sanatçının eserinin sergilendiği Chateau Mouton şarabını alabilirsiniz. Daha uygun fiyatlı olsun derseniz tabii ki Mouton Cadet'e bakacağız. Şişeyle almak yerine kasayla alırsanız da elbette ortalama fiyatları düşecek. Ancak dikkat edin, alacağınız şarap buşone olmasın. Yani şişenin tepesindeki mantarın alt kısmının bozunmaya uğrayıp şarabın tadını da bozması durumudur bu. Aslında gerçekten bu bölüm için bana Rothschild'lerin reklam ücreti ödemesi lazım. <laughs> Ama hadi neyse, İsviçre'deki ahbabımızın yüzü suyu hürmetine bu da bizden olsun. Kafanızı ağrıttım yine. Sürçülisan da etmişimdir kesin. Affedin lütfen. Sizlerin kanala bıraktığınız yorumlar benim için çok değerli. Açıkçası bu sayede yeni bölümler için motive oluyorum diyebilirim. O yüzden bir sonraki bölüme kadar yorumlarınızı esirgemez, kanalı da bu muhabbetten keyif alacağını düşündüğünüz başka arkadaşlarınıza da önerirseniz sanal seyyah dostunuzu ziyadesiyle mutlu edersiniz. Ben sizden yana razıyım, siz de benden yana olun efendim. Bir sonraki bölüme kadar sağlıcakla kalın, esen kalın.